Erzincan ve Erzurum bölgesi ve Anadolu'nun iç taraflarına Şah İsmail geldiğinde Şah İsmail'in baskı yaptığı, öldürdüğü ve kendi tarafına çekmeye çalıştığı Türkmenlerin bir kısmı Aleviydi. Bu topraklardaki Aleviler de Şah İsmail'in zulmüne maruz kalmışlar. Sünniler ve Aleviler Trabzon valisi Şehzade Selim'e sığınmışlar. Selim de bunları Tokat'a, Almus bölgesine ve Amasya'ya yerleştirmiş. Bugün Tokat'ta ve Amasya'da Aleviler var. Bunların bir kısmı işte Selim tarafından o bölgeye yerleştirilen Alevilerdir.
Ahmet Anapalı ile Tarihçe programıyla tekrar karşınızdayız. Hocam merhabalar, hoş geldiniz.
Merhabalar, çok teşekkür ederim kardeşim.
Hocam sizin de bizlerin de sevdiği bir konuyla karşınızdayız.
Evet.
Biraz sansasyonu da olan bir konu.
Evet.
Biliyorum ki bugünlerde de siz bu konu üzerine de bir danışmanlık veriyorsunuz.
Allah izin verirse bir projenin danışmanlığını yapıyorum.
Ne projesi?
Adını vermeyeyim, bir televizyon kanalında yayınlanmak üzere Türkiye'de ilk defa ve en büyük bütçeli dizi olma özelliğine sahip bir biçimde Yavuz Sultan Selim dizisini inşallah, inşallah yayınlayacağız.
İnşallah. Abi bin beş yüz on dört yılının yirmi üç Ağustos'unda yıllar önce bugünlerde bir muharebe oluyor. Çaldıran Muharebesi.
Evet.
Ne olmuş Çaldıran Muharebesi'nde? Yavuz Sultan Selim komutasındaki Osmanlı ordusu Şah İsmail'in ordusunu yenmiş.
Evet.
Niye bir araya geldiler? Şah İsmail'in ordusu da bir İslam ordusu. Öyle değil mi? Yani Müslümanlar. İki Müslüman ülke niye savaşmış?
Savaşta var.
Böyle neyle ilgili dertleri vardı acaba?
Hem de ölümüne bir savaş.
Ölümüne bir savaş ve tarihte de yüzyıllarca da ikisinin arasındaki bu diyalog ve gerilimle ilgili de hep spekülasyonlar olmuş. İşin aslı nedir diye sana sorsak.
Evet. Yavuz Sultan Selim Trabzon'da Şehzade Selim'ken İran tahtına, Safevi tahtına, yani Pers İmparatorluğu'nun devamı olan Sasanilerin başına aslında Sünni olan Bayram Hoca'nın talebesi Şah İsmail başa geçer. İsmail'in şahlığı bu arada bir hükümdar torunu olmasından kaynaklanmaktadır. Şah İsmail hepimizin bildiği bin dört yüz yetmiş üç tarihinde Fatih Sultan Mehmet Han'ın Otlukbeli Savaşı'nda yendiği Akkoyunlu hükümdarı Uzun Hasan'ın torunu. Uzun Hasan Anadolu'nun Ankara'dan sonraki doğusunun tamamına hakim olan bir adamdır ve bir Türk imparatorudur. Fatih Sultan Mehmet de Ankara'nın batısından Balkanlara, Arnavutluğa kadar, ikinci Murat'tan itibaren Arnavutluğa kadar, Adriyatik Denizi'ne kadar Avrupa ve bütün Balkanlara hakim olan, Anadolu'da da Ankara'ya kadar hakim olan bir Batı Osmanlı İmparatorluğu'nun hakimidir. Bu iki devlet bin dört yüz yetmiş üç tarihinde Otlukbeli bölgesinde, bu Erzincan civarında Otlukbeli bölgesinde bir savaş yaparlar ve bu savaşta mutlak bir biçimde Fatih Sultan Mehmet Han Uzun Hasan'ı yener. Hasan cepheden, savaştan çekilir ve Gerilere doğru kaçar. İşte Anadolu'nun sahibi olan Uzun Hasan'ın torunu Şah İsmail şöyle söyler. Ben dedemin torunuyum. Dedemin varisiyim. Dedemin mirası benim mirasımdır. Anadolu dedemindi. Kara Koyunlulardan Ak Koyunlular, Ak Koyunlular Osmanlı almıştır. Biz Kara Koyunlu ve Ak Koyunlu devamıyız. Dolayısıyla Anadolu Osmanlı'ya ait değildir. Bana, bize ait. Ben dedemin topraklarını bir savaşla kaybettiği toprakları geri almak için buraya geldim. Şimdi bu motivasyon ve bu refleks normal mi? Osmanlı'da kaybettiği toprakları geri almak için bir daha vurmadı mı? Karlofça Antlaşması'nda kaybettiği toprakları geri almak için yapmış olduğu savaşlar bin yedi yüzden bin yedi yüz on sekize kadar Pasarofça ile biten anlaşmalar ve savaşlar niteliğinde iki buçuk Türkiye'nin kaybedildiği bir savaş macerasıdır. Ve bütün hikaye Karlofça'da kaybettiği toprakları geri almak içindir. Osmanlı kaybettiği toprakları geri almak için vurduğunda normal. Şah İsmail kaybettiği toprakları geri almak için vurduğunda anormal mi diyeceğiz?
Yo.
Normal. Fakat bu esnada Şah İsmail bel altı vurur. Çık karşıma ey Yavuz veya Beyazıt, seni öldüreceğim ya da sen beni öldür falan demez. Bir ideolojiyi Sıffin Savaşı ile ortaya çıkan Abdullah bin Zil Huveysira et-Temimi adı verilen bir münafık demeyeyim, kafir demeyeyim, Müslüman demeyeyim, ne olduğu hakkında net bir şey söylemek istemediğim bir adam tarafından ki hariciliği kurdu daha sonra ortaya atılan bir nifakla hakem olayı çıktı. Sonra dedi ki ne hakemliği, öyle olmaz, böyle olmaz. Osman'ın Şiası, Ali'nin Şiası, Emeviler, Haşimoğulları, klasik Arap aşiret kavgası bir mezhebi kavgaya dönüşür. Hazreti Ali'nin yolundan gidenlere Ali'nin Şiası, Şia yol demektir bu arada.
Evet, evet.
Tarik kelimesiyle aynı anlamdadır.
Evet.
Ali'nin Şiası ortaya çıktı. Sonra bu sadece bir tasnif, Sıffin Savaşı'ndaki tarafları belli etmek için kullanılan bu tasnif ideolojik bir mezhep haline geldi. Ve bir Şiiliği gördük. Normalde mezhep dediğin şey bir ideolojinin değil bir ameli icraatın sonucudur. Yani amelde mezheplik vardır ya, Hanefilik, Şafiilik vesaire.
Evet.
Bir de itikatta vardır. Eş'arilik, Maturidilik. İlk defa ideolojik bir mezhep ortaya çıktı. O da Şia. Şah İsmail Anadolu'daki halkı Şia ile tehdit etmeye ve baskı altına almaya çalıştı. Bu televizyon dizisi için klasik dönem okumaları yaptı. O okumalarda ben şunu gördüm. Erzincan ve Erzurum bölgesi ve Anadolu'nun iç taraflarına Şah İsmail geldiğinde Şah İsmail'in baskı yaptığı, öldürdüğü ve kendi tarafına çekmeye çalıştığı Türkmenlerin bir kısmı Aleviydi. Bu topraklardaki Aleviler de Şah İsmail'in zulmüne maruz kalmışlar. Sünniler ve Aleviler Trabzon valisi Şehzade Selim'e sığınmışlar. Selim de bunları Tokat'a, Almus bölgesine ve Amasya'ya yerleştirmiş. Bugün Tokat'ta ve Amasya'da Aleviler var. Bunların bir kısmı işte Selim tarafından o bölgeye yerleştirilen Alevilerdir. Ve sonra bir kaynağa denk geldim. Tanrı'nın krallığı, Tanrı'nın tahtı. Böyle bir kitap vardı. Yahudi bir yazarı vardı. Orada Yavuz Sultan Selim Han'ın babası Sultan Beyazıt'a yürürken arkasında üç bin Alevi askerin var olduğunu söylüyor. Aleviler de Selim'e yardım ediyorlar. Beyazıt'la yaptığı taht mücadelesinde. Yani şunu demek istiyorum. Mevzu Çaldıran'da Sünni Alevi kavgası değil. Sünni Şii kavgası. Şii biraz farklı.
Evet.
Bu arada Yavuz Sultan Selim karşısındaki adamın Şia ya da Sünni olduğuna bakmıyor. Bak Çaldıran'da Şiilere vurdu. Hadi de, de kabul ediyorum. De ki Şiiliği de Alevilik olarak kabul ediyorum. Tamam öyle değil de bugünkü genel geçer algı ve yanılgıdan bahsediyorum. Yavuz bir Alevi katilidir. Çünkü Çaldıran'da Alevileri kesti de bunun karşılığında benim de bir iddiam olacak. Alevilerle bir kere savaştı Çaldıran. Doğru mu?
Evet.
bin beş yüz on altı Mercidabık, bin beş yüz on yedi Ridaniye iki defa Memlüklülerle savaştı. Memlüklüler Türktür, Hanefidir, Sünnidir. Üstelik halifenin resmi ordusudur. Bir kere Alevilerle savaşan Yavuz Alevi katili oluyor da iki defa Sünnilerle savaşan Yavuz niye Sünni katil olmuyor? İki defa savaştı Sünnilerle ve ikisini de perişan etti. Hem Mercidabık hem Ridaniye Hanefi mezhebine mensuplarla ve Türklerle savaştı. Şah İsmail Türk müdür? Kesinlikle evet, bir Türk. Çağatay Türkçesi kullanan Şah Hata, Hatayi mahlasını kullan.
Hatta iyi bir Türk değil midir?
Hatayi bir Türktür işte.
Evet, iyi bir Türk'ten kastım şu. Türkçeyi de iyi kullanan, edebiyata da hakim, şiirleri de olan bir Türk.
Tabii. Bak Yavuz Sultan Selim'den bir tane şiir okuyacağım. Bakalım anlayan olacak mı? Okuyayım mı?
Oku abi.
Yavuz bir Türktür değil mi? Derdi ilem razı feravanesi ve lider alem, ehli derdi ürazi tevan keft köcaz. Bu Yavuz'un bir şiiri.
Yani sanki Türkçe değil de Farsça okumuş gibisin.
Farsça. Ama Yavuz yazmış. Selim'in şiirini ben okudum. Bir de Şah İsmail'in şiirini okuyalım mı? Onu senden dinlemek istiyorum.
Olur abi. Hu diyelim gerçeklerin demine. Gerçeklerin demi nurdan sayılır. on iki imam katarına uyanlar Muhammed Ali'ye yardan sayılır.
Anlaşılmayan tek kelime var mı?
Yok.
Şah İsmail, o da bir Türk ve Çağatay Türkçesi kullanıyor. İşte bu Türkçeyi kullanıyor yani. Fakat mevzu şu.
Hatta şöyle, o Farsi olarak geçiyor ya.
Evet.
Aslında Yavuz'un dili daha Farsi.
Selim Farsça yazmış. Tabii derdiyle razı tevan kef köcaz işte bu ne ya?
<laughs>
O da Şah İsmail. Arada bir kafa karışıklığı oluşuyor. İki tarafta Türk, iki tarafta Müslüman. Fakat biri Şia'yı ideolojik olarak Anadolu'yu bölmek için kullandı. Bolu'ya kadar girdi ve köyleri dağıttı. Beyazıt öldü. Oğulları da Şehzade Korkut, Şehinşah, Ahmet, Selim birbiriyle de kavga ediyorlar. Osmanlı bölündü diye halka yaydı. Şah Kulu diye bir isyan çıktı Anadolu'da. Şah Kulu. Bu isyan Şah İsmail'in Anadolu'daki uzantıları tarafından çıkartıldı. Ve Osmanlı Devleti kendi içinde bölünmeye başladı. Hangi devlet o devleti kendi içinde bölmeye çalışan bir düşmana ya bu arkadaş bu da Türk bu da Müslüman deyip alttan alıp tevazu gösterir?
Hiç kimse göstermiyor.
Göstermesin zaten. Devleti bölmeye çalışan bir, bir güç oldu mu ona terörist muamelesi yaparsın. Sen şimdi bu ülkeyi bölmek isteyen teröriste Türk müdür, Kürt müdür, Hanefi midir, Alevi midir, ateist midir bakıyor musun?
Bakmıyorum.
Hepsine diyorsun ki bu adam, bu adam teröristtir ve bu adam ülkeyi bölmek istiyor diyorsun ve saldırıyorsun. Mevzu bu kadar basit. Yavuz Sultan Selim Şah İsmail ile bin beş yüz on dört tarihinde aslında yaptığı ilk hareket Anadolu'da kendisinden önce babası Beyazıt döneminde Anadolu'daki hakimiyeti ve otoriteyi Osmanlı'nın elinden alıp bambaşka bir devlet kurmak, Akkoyunluların devamını sağlamak gibi bir niyetle bölücülük yapan Şah İsmail'i ortadan kaldırıyor. Yoksa Alevileri ortadan kaldırayım, Şiileri ortadan kaldırayım gibi en ufak bir derdi yok. Yavuz'un derdi Anadolu birlik ve bütünlüğünü sağlamak. Neden? Yavuz'un bir tek derdi var. Katolik dünyasını ve Habsburg hanedanını ortadan kaldırmak. Peki batıya saldırırken en güvenilir yerinin doğu olması gerekiyor mu?
Evet.
Ama doğuda Şah İsmail var. Önce Şah İsmail'i halletmesi gerekiyor mu? Batıya vurması için. Batı ile uğraşırken bir de baktı ki İspanyol ve Portekiz tehlikesi var. Bu tehlikeyi görmeyen bir Memlük tehlikesi var. Bu yüzden iki seferde bin beş yüz on altı Mercidabık, bin beş yüz on yedi Ridaniye seferleriyle de Güney ve Doğu cephesini tamamlar. bin beş yüz on sekiz tarihinde artık tamamen doğusu ve güneyi tertemizdir ve güvenlidir. Değil mi?
Evet.
Artık bin beş yüz on dokuzdan sonraki hedefi Batı'dır, İtalya'dır, Roma'dır, Vatikan'dır. Planlar yapmıştır. Hedefi İtalyan seferini çıkartmak. Tıpkı dedesi Fatih gibi. Netice itibariyle Fatih'in de pek bilmeyiz, kitaplarda pek yazmaz ama İtalya seferi var. kırk yıl kaldık biz Otranto bölgesinde. İtalya Otranto'da Osmanlı askerleri kırk yıl kaldı. Sonra geri çekildiler. Yardım kuvveti gelmeyince geri çekildi. Yavuz Sultan Selim Batı'ya vurmak için Doğu'yu temizledi. Şah İsmail'in ne mezhebi ne de ırkı Osmanlı için bir tehdit değildi. Şah İsmail'in ideolojik anlamda Anadolu'nun içinde Osmanlı hakimiyetini ortadan kaldırmak, Osmanlı'yı yıkmak ve kendi hakimiyetini kurmak için varlığını tehlike olarak gördü. Bu anlaşılır bir şey değil mi?
Tabii.
Türkiye Cumhuriyeti Devleti kendisini yıkmaya çalışan herhangi bir dış tehdide karşı saldırır mı?
Sağ olun.
Osmanlı saldırmış ve bin beş yüz on dört tarihinin Ağustos ayında, Ağustos bu hep zafer ayıdır. Ağustos ayında Çaldıran Savaşı'yla kesin bir biçimde sonraki yüzyılları da kapsayan İran tehlikesini ortadan kaldırmıştır. Şah İsmail'in oğlu Şah Tahmasp da Kanuni devrinde Kanuni'ye boyun eğmiş, Kanuni'nin büyüklüğünü kabul etmiş, junior bir İran şahı olmuştur.
Abi teşekkür ederim.
Estağfurullah kardeşim.
Bence sanki resmi tarihimizle ilgili sorunumuz var gibi gözüküyor.
Evet.
Çünkü hani Türkiye'de yaşayan Alevilerin de Yavuz'u doğru anlaması gerektiğini düşünüyorum.
Çok doğru.
Ama şu günlerde olan bir tartışma var. Şah İsmail'in Türklüğüyle ilgili vesaire. Ben o zamanlarda yaşasaydım tabii ki kendim ülkemin hükümdarının yanında olacaktım ama bugünlerde yaşayan daha tepeden bakan bir Türk milliyetçisi olarak.
Evet.
Yahu Şah İsmail de benim, Yavuz Sultan Selim de benim demenin küfür olduğu, küfür olarak görüldüğü zamanlara da girdik.
Evet.
Ben bunun kültürel bir katliam olduğunu düşünüyorum.
Çok doğru söylüyorsun kardeşim. Yavuz Sultan Selim bir Alevi katili değildir. Yavuz Sultan Selim Şah İsmail'in zulmünden Alevileri kurtarmıştır. Ama Şah İsmail de Türktür. İkisini ayıralım birbirinden.
Bir Türk hükümdarıdır. Şu anda Azerbaycan topraklarında Şah İsmail'in anlatılması, onun şiirlerinin okunması, bunların yaşanması çok normal.
Çok normaldir.
Kendi atalarının izinden bununla ilgili tiyatro şeyler yapmalar, gösteriler yapmaları da çok keyifli olarak da izliyorum.
Evet. Aynen öyle.
Çok teşekkür ediyorum.
Estağfurullah, eyvallah.
Önümüzdeki hafta görüşmek üzere.
İnşallah.